Evet arkadaşlar, şu anda bakın 876 tane total beğenimiz olmuş. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle beraber TikTok'ta beğeni kazanacağız arkadaşlar. TikTok beğeni kazanma yöntemlerinden sizlere bahsetmeye çalışacağız. Şu anda ekranda 3 tane videosu olan bir tane TikTok hesabımız bulunmakta görmüş olduğunuz gibi. Ve hesabımızın şu anda arkadaşlar toplamda 844 tane beğenisi olduğunu görebiliyorsunuz. Bizler de bugün sizlerle beraber bu beğenileri ücretsiz bir şekilde arttırmayı deneyeceğiz. Bu sayede arkadaşlar sizler de kolay ve güvenilir bir şekilde TikTok hesaplarınızın etkileşimlerini arttırabileceksiniz arkadaşlar. Ekrandaki hesabı bizler takipçilerimiz arasından seçtik. Şöyle bakın arkadaşlar, takipçimizin mesajı burada bulunmakta. Kendisi mesaj göndermiş. Biz de bugün takipçimizi seçtik. Ona bugün beğeni göndereceğiz arkadaşlar. Sizler de sosyal medya bölümlerinden sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Sohbet muhabbet edebilirsiniz. Görev ve etkinlik yaparak bizlerden ücretsiz ödüller kazanabilirsiniz. Discord linklerimiz açıklamalarda, hepinizi bekliyoruz. Bugün ise arkadaşlar bu işlem için anabinance.com sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz ve onları yükseltebileceksiniz. Zaten site içerisinde tüm sosyal medya platformlarda hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bunlardan dilediğinizi kullanıp hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Bizler Anabinance sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Sizler de açıklamadaki linklerden siteye ulaşabileceksiniz arkadaşlar. İlk olarak ücretsiz üye ol butonuna tıklıyoruz ve siteye buradan kayıt oluyoruz. Kayıt olurken de giriş yaparken de asla TikTok hesabımızla alakalı herhangi bir bilgi girmiyoruz arkadaşlar. Yazmanıza gerek yok, şifresiz çünkü sistem. O yüzden normal bir şekilde kayıt olup geri gelip giriş yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Zaten TikTok hesabımız burada, hızlı bir şekilde ilk olarak TikTok hesabıma beğeniler göndereceğiz. Daha sonrasında geri kalan vakitte bu işlemin hem ücretsiz hem de ücretli kısımlarına sizlere bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. İlk olarak kategori bölümüne tıklıyorum ve bakın burada birçok sosyal medya platformları arasından bir tanesini seçiyorum arkadaşlar. Bunlar arasında Facebook, Discord, YouTube, Twitter gibi birçok platform var. Bizler arkadaşlar buradan gelip TikTok bölümüne geliyoruz. TikTok'ta izlenmeler, beğeniler, beğenilerden sonra takipçiler, daha sonra canlı yayın izlenmeler gibi birçok kategoride hizmetler olduğunu görebiliyoruz. Ve beğeni kategorilerinde aynı zamanda iki tane farklı kategorinin olduğunu görebiliyoruz. Bir tanesi normal beğeni arkadaşlar. Burada bakın istediğiniz gibi global hesaplardan beğeni kazanabilirsiniz. Diğeri de ülke bazlı beğeni servisleri. Buraya tıkladığımızda arkadaşlar bakın Brezilya, Endonezya, Türk şeklinde beğenilerden kullanarak hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Bizler hesabı arkadaşlar global bir şekilde beğeni göndermek istiyoruz mesela. Seçtik orayı. Servis bölümünde bir tane servis seçiyorum. Bu mesela en üsttekine tıkladım şöyle. Geliyorum hemen TikTok hesabıma ve bir tane videosuna tıklıyorum. Örneğin ilk attığı video olabilir. Hemen videomuzun bağlantısını şöyle yukarıdan kopyalıyoruz arkadaşlar. Daha sonra gelip bunu link bölümüne yapıştırıyorum ve atmak istediğim beğeni miktarını buraya giriyorum. Mesela kaç tane beğeni gönderelim? Bu video arkadaşlar 50 tane beğeni göndermek istiyorum. Normalde bakın 0.4 kuruş olduğunu görebiliyorsunuz 50 tane beğenin bu kategori için. Ben direkt hemen sipariş ver butonuna tıklıyorum ama merak etmeyin, ücretsiz kısımları birazdan sizle beraber olacaktır zaten.
50 tane beğenimiz karşılığında 894 tane beğenisi olacak bu videonun. Aynı zamanda arkadaşlar videonun normal beğeni sayısı ise 172 olacak. Bunların hepsini detaylı bir şekilde kontrol etmeye çalışacağız. Ana listesinde bu ve bunun gibi birçok işlemleri yapabileceğiniz servisler vesaire bulunuyor. İstediğinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar site içerisinden. Bu işlemde bakiye ekle kısmına tıkladığımızda arkadaşlar siteye buradan güvenilir bir şekilde bakiye ekleyebiliyoruz. İstediğimiz ödeme yöntemleriyle kullanarak bakiye ekleyebilir ve bu site arkadaşlar kendi bakiyemize de hesaplarımızı geliştirebilirsiniz. Ya da sayfayı birazcık aşağıya kaydırdığımızda arkadaşlar burada bakiye kazanma kısmı bulunmakta. Burada arkadaşlar sizlere bakın görevler verilmiş ve bu görevleri yaparak istediğiniz miktarda bakiye kazanabileceksiniz arkadaşlar. Kazandığınız bakiye karşılığında site içerisinden direkt olarak çekebilirsiniz ve bu sayede ücretsiz yapabilirsiniz. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem de arkadaşlar satış ortaklığı kısmında olmakta. Burada arkadaşlar site bizlere bakın bir davet linki vermekte. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara veya arkadaşlarımıza atmak olacak. Eğer sizin gönderdiğiniz bu davet linkiniz herhangi bir kişi siteye girip bakiye eklerse eklediği bakiye sayesinde sizler de bedava para kazanabileceksiniz. Kazandığınız bakiye arkadaşlar ödeme talebi butonuna tıklayıp çekebileceksiniz ve çektikten sonra da istediğiniz gibi site içerisinden kullanabileceksiniz arkadaşlar. Sağlam yöntemler var yani, bunları değerlendirdikten sonra bedava bir şekilde de hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Sipariş işlemi bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyorsunuz ve destek sistemi bölümüne geldiğimizde de herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsak buradan destek talebi oluşturabiliyoruz. Site genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Artık beğenilerimizin gelmesini bekleyeceğiz. 844 tane beğenimiz vardı. Bakın gelen bir şey olmuş mu? Şu an daha toplamda gelen bir şey olmamış. Birazcık bekleyip daha sonra geliyor. Evet arkadaşlar, en son 844 beğenimiz vardı. Biz 50 tane göndermiştik. Tekrar F5 attık, bakalım gelmişler mi? Evet arkadaşlar, şu anda bakın 876 tane total beğenimiz olmuş. Bir de videomuza bakalım şöyle. Videomuzda beğeni sayısı arkadaşlar 164 tane olmuş durumda. Bu şekilde sizler de hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonrakinde görüşmek üzere.